Başında acayip keyifliyiz. Bütün futbol, futbolun dinamikleri sağ olsunlar bizi aradılar. Dediler ki hocam tebrik ederiz sizi. Yani e, Malatyaspor'un bu galibiyeti tekrar gündeme gelmesi hepimizi mutlu ediyor tabii. Sonuç olarak e, karşımızda çok ciddi bir maddi değeri olan, önemli oyuncular olan bir takımı altmışıncı dakikadan sonra hemen kırk dakikaya yakın on kişi oynamamıza rağmen e, ve e, her takımın eksikleri olur. Eksikliği veya konumu itibariyle sakat cezalı oyuncular olur. Bizim de maç öncesi böyle altı tane oyuncumuz Barış, Fatih, Miraç, Berat ve Osman e, problemleri nedeniyle, sakatlıkları nedeniyle olamadılar aramızda. Filip de e, cezası nedeniyle olamadı ve Filip'in beş maçlık cezası çok şükür Rize maçından sonra tamamlanacak. Ve maç öncesi daha bir problemimiz vardı. Ben burada özellikle Donsah kardeşimize teşekkür ediyorum. E, hakikaten çok ciddi bir sakatlığı olmasına rağmen bizi yalnız bırakmıyor. Yani e, bir tıbbi olaya karşı acayip direnç gösteriyor. İnanılacak gibi değil. Arka adalesindeki problemine rağmen e, çıkıp görevi de en iyi şekilde yapan oyunculardan bir tanesi. Her şeye artık tepki vermeye başladı. Problemleri sağ olsun yönetim kurulumuzun çabasıyla en aza indirilmeye çalışılıyor ama çözülüyor mu tamamıyla? Hayır. İstiyoruz ki Malatyaspor takımı, Malatya'nın bu önemli markası yerlerde sürünmesin. Bu önemli markasına sahip çıkarım. Şu andaki durumu itibariyle dört yüz beş yüz milyon lira borcu olan, abartmıyorum, ve e, büyük bir sıkıntıda olan bir takım. Yani bunu sırf yönetim kurulundaki beş on arkadaşın çözeceği iş değil bu. Yani yönetim kurulu kendine düşen ifade edilen ve gelmeden oturup konuşuldukları gibi ben bu kadar, sen bu kadar, sen bu kadar verirsen bu bütçeyi bu sezon sonuna kadar oluştururuz diyen kardeşlerimiz lütfen o gün o masada oturup okeyleştikleri, imzaladıkları o protokolü yerine getirsinler. Bizim istediğimiz bu. Ha, getirmeyeceklerse de benim ifadem şuydu, ifade etsinler. Yani şu nedenlerle yapamıyoruz. Kimseye silah çekip de cebinden parasını alacak halimiz yok. Yani e, burada buraya destek verilmesinin anlamı bu. O gün bu filmin jeneriydi diye düşünür. Film, asıl film e, şimdi başlıyor. Bu jenerikteki ifadeleri ifade etmeye çalışacak. Eğer üstlerine düşenleri yapmazlarsa o zaman film ortaya çıkarılır. Ve hepimiz o zaman bir şeyler ifade etmek zorunda kalırız. Ve bu haftada iki arkadaşımız daha eksildi. Bunlardan Ali Meli e, dördüncü sarı kartı, Ve Burak da gördüğü çift sarı karttan, gördüğü kırmızı karttan dolayı o da olmayacak. Yani görüldüğü üzere Filip Burak Alveli cezası nedeniyle, Barış Fatih e, sakatlıkları nedeniyle ve Berat Yaman, Mert Milaç ve Osman, Hacı Osman da şimdi sağlık ekibiyle konuştum. Onlar da e, inşallah yetiştirilmeye çalışılacak. Yani Mert Milaç'la Berat Yaman'ın uzun zamandan beri bir on günü geçti neredeyse. Adale sorunları vardı. Bugün antrenmana çıkabileceği ifade edildi. Onlar çıkacak. Yani sekiz tane arkadaşımızın beşi kesin yok. Üç tanesi de olası. Dönmeleri olası. Onu da bir ifade etmiş olalım. Şimdi e, bu haftada yine çok zor bir ekiple oynayacağız. Bakın arkadaşlarım, yani farkında mısınız bilmiyorum. Ligin altına bakıldığında e, Gençler Birliği e, ve Altınordu ilaveler yaptı. Erzurumspor sanıyorum onlar da bizim gibi yasakları var galiba. Yanlış bir hatırlamıyorsam. E, Denizlispor'un aynı şekilde bizim gibi ilave etme şansı yok. Yani aşağıda iki takım da hareketlenmesi söz konusu. Yani yeni katılımlarla, yeni e, ekonomik katkılarla. E, biz Denizli, biz Erzurum e, bu katılımları yapamadı. Dolayısıyla e, buradan elindeki imkanlarla buradan çıkış yapmak zorunda olan bir takım olarak sizlere söylüyorum. Muhakkak e, bu takımın maddi manevi bir desteğe ihtiyacı var ki elindeki dinamizmi sonuna kadar kullanabilsin. E, yani buraya bir hareket getirmek anlamında Malatyaspor kendi kendi iç dinamiğini sağlayacak, e, buna bir tepki verecek bir şeyler yapmak zorunda. Yoksa bu sosyal faaliyetten yoksun kalacak. Yani burada tekrar eder söylüyorum ha, bizler burada bugün varız, yarın yokuz. Benim bu otuz farklı takım değiştirdim ve birkaç kere çalıştım. dokuz tane de böyle takım var. Yani burada olmazsa gidip Allah'a şükür bir yerde bir iş buluyoruz yani. Altınordu biz kazanırsak on yedi puanıyla on dokuz puanıyla bir potanın dışına çıkacağımız bir maç oynayacağız. Yani kesinlikle biz bu maçı kazanmamız gerekiyor. Hesaplamasıyla oynamamız lazım. Yönetici kardeşlerimiz maalesef bu işi hobi gibi görüyorlar. Ve işin ekonomik idari boyutunda olacakları yerde takımın içinde olmak istiyorlar. Bu, bu saçma bir şey. Yani bu böyle bir şey yok. Herkes kendi rolünü oynasın. Bakın benim şimdi yaptığım da doğru değil. Ben bu takımın antrenörüyüm. Bana görev verildi. Hocam bak bizim ekibimiz bu. Bizim ekibimiz bu. Sen bu ekibi gölgünle, bilginle, teknik uzmanlık bilginde düşürme, çıkar, lige çıkar, şampiyon yap, neyse hedefi onu benim. Benim burada oyuncuyu çalıştırıp onu oynatmama, oynatma görevime en iyi kadroyu oluşturup benden istenen sonucu getirmek için uğraşmam gerekiyor. Bütün enerjimi buraya